Bir dönem yayınlanan Çukur dizisinde Timsah Celil karakterine hayat veren ve ardından Cam Tavanlar dizisiyle ekrana gelen oyuncu Ahmet Melih Yılmaz, geçtiğimiz aylarda cinsiyet değiştirerek trans birey olduğunu duyurmuştu. Ahmet Melih Yılmaz, şimdi ise sosyal medya sayfasından dans ettiği anları paylaştı. Birçok tiyatro oyununda rol alan ve televizyon dizilerinde de boy gösteren oyuncu Ahmet Melih Yılmaz, Çukur dizisinde hayat verdiği Timsah Celil karakteriyle büyük bir üne kavuştu. iki bin yirmi yılında Adana Altın Koza Film Festivali'nde Umut Veren Genç Erkek Oyuncu Ödülü'ne layık görülen Ahmet Melih Yılmaz, son olarak Cam Tavanlar dizisinde Şinasi karakteriyle izleyici karşısına çıktı. Başarılı oyuncu daha sonra ise cinsiyet değiştirdiğini açıklayarak gündeme geldi. Sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çeken başarılı isim, son paylaşımında evinde mini etekle dans ettiği anları paylaştı. İşte Ahmet Melih Yılmaz'ın o paylaşımlar. Armağan Çağlayan'la röportajında, ona ben, travesti olacağım, diye mesaj attım. Arkandayım dedi, yanımda olacaktın dedi. Ben önüme baktım. Böyle olmamın kendisiyle alakası yok. Geç kalmamın alakası var, o yüzden önüme çıkan herkese kızgınım. Anama, oyunculuğa, unutamadım adama, herkese ayrı kızıyorum. Evvelimi bilmeyen ahirimden hesap sormasın. İnsanların şaşkınlıklarını anlıyorum da teessüflerini anlamıyorum, dedi. Ahmet Melih Yılmaz'ın TikTok videosunda, Unutamadım, şarkısını dinlemesi akıllara bu açıklamayı getirdi.